Bir kıta hayal edin. Resmi bir saat dilimi olmasın. Sahibi, bayrağı, başkenti olmasın. Yerli halkı dahi bulunmasın. Sınırları içinde tek bir sürüngen, tek bir ağaç görülmesin. Dünyanın en uç, en izole noktasında üzerinde kan dökülmüş bir avuç toprak olmasın. Bu kıta bir hayal değil. Bu kıta Antarktika. Yerkürenin geçmişi, bugünü ve yarını bu doğal laboratuvarda saklı. Nerede, nasıl yaşıyor olursanız olun, geleceğiniz donmuş kıtada buzlara yazılı. İşte bu nedenle Türk bilim insanları dünyayı anlamak için bildikleri dünyadan çok uzakta bir ay boyunca 15 farklı projeyi hayata geçiriyor. Cumhurbaşkanlığı himayesiyle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca düzenlenen seferde kara kutunun buza kazılmış şifreleri Türk bilim insanlarınca çözülüyor.
Gezegenin Kara Kutusu Antarktika, Perşembe günü TRTBelgesel, 27 Eylül Pazar TRT1'de.